Arkadaşlar merhaba. Bugün CryEngine üçte e, leveller arası geçiş yapmayı öğreneceğiz. Yani e, örneğin bir tane oyunda bölüm oynuyorsunuz. O bölümdeki, yani o haritadaki görevler bitiyor ve bir sonraki haritaya sizi geçiriyor. Bunu nasıl yapıldığını öğreneceğiz. Şimdi taslak yine bir tane bir haritayla, bir mini haritayla bunu yapacağız. Öncelikle yapılması gerekenler, e, haritalarınızın her ikisinde de görevlerin e, belirlenmiş olması lazım. Özellikle ve özellikle spawn point'in birinci ve bir, ikinci haritaya konulması gerekiyor. Yani başlangıç noktasının belirtilmesi gerekiyor. E, üçüncü husus, e, daha önceden hani export to engine, bunu öğrenmiştik zaten. Bunun da yapılması gerekiyor ki biraz sonra zaten yeniden göstereceğim onu. E, bunun dışında herhangi başka bir şey yok zaten. Şimdi gelelim bu haritaya. Bunda işte oyuncumuz başladı. Yine çok kısa bir şekilde, çok fazla videoları uzatmak istemiyorum. Dikkat dağılıyor çünkü. Evet, mesela bu adamı öldürme görevi var bunun. Bakalım var mı? Evet, var. Buraya mesela yani Mission Objective eklemişim. Hani çok fazla yapabilirdik Mission, Mission Objective'leri. Ee, en sonuncuya falan verebilirdik. Ya da illa de Mission Objective içerisine vermek zorunda değiliz. Mesela bir tane Proximity Trigger oluştururuz. Mesela şehir çıkışı yaparız şuraya bir yere. Buraya bir yere bir tane şehir çıkışı yaparız. O Mission Objective e, Proximity Trigger'ın içerisine girdiği zaman e, bir sonraki bölüme, yani bir sonraki haritaya kendisini aktarır. O şekilde yapmamız mümkün. Zaten hani bunu yaparken de mantığını anlamış olacaksınız. Mantığını anlamak yetecektir size. Şimdi e, bu Mission Objective'in biz follow graph'ına giriyoruz. Burada işte complete demiş. Bu adamı öldürünce demiş. E, Mission Objective'i veriyorken galiba öldürmeyi göstermemiştim. Sadece sözle ifade etmiştim. Bu kadar basit oluyor o. Oyun başlamış. Görev aktif olmuş ve bu adam ölünce de görev bitmiş. Görev bitince neler olacak şimdi görelim. Hemen sağ tıklıyorum. Öncelikle şuradan bir tane, ya direkt olarak onu göstereyim.
Şuraya küçük harflerle yazayım. Mission bölümüne Load Next Level var. Arkadaşlar, burası kolay bulma yeri. Daha önceden de söylemiştim. Yani şuradan sağ tıklayıp Add Node içerisinde Mission'a gelip burada bakın Load Next Level burada da var. Buradan da alabilirsiniz. Ama hani ismini biliyorsanız buradan kolay bir şekilde de bulabiliyorsunuz. Şimdi ben bu bitince direkt olarak bunu buraya bağlayabilirim. Ama böyle bir şey yapmayacağım. Bakın ne yapacağım. Hani biraz daha görsel olsun istiyorsanız şöyle yapalım. İmaja gelelim. Nerede imaj? İmaj. Screen Fader. Yani görev bitince benim ekranım yavaş yavaş kararsın. Fade out time'da üç olsun. üç saniyede kararsın ekranım. Sadece kararsın mı? Hayır. Şöyle diyelim. Ee, ben yine şu kolay bölüme yazayım. Debug'daydı. Display mesaj. Görev tamam olunca show. Ekranda bir mesaj yaz. Görev tamam ya da bölüm tamam, artık ne diyorsanız. Şunları da yüz elliye yüz elli diyeyim. Gerçi üç yüz mü deseydim. Çok da önemli değil. Ee, bu görüntülensin. Daha bitmedi. Bir tane de hemen şu gitmesin diye şuradan time'dan delay eklemek istiyorum. Ekran kararınca beni bir saniye daha ekranda tutsun ve bir saniye sonra tetiklensin. Load next level, yani sonraki level e, bir saniye sonra açılsın. Bu işlemler tamamlandıktan sonra. Peki hangi bölüm açılsın? İşte burası önemli. Şimdi benim bölümlerim arasına geleyim. Bakın benim burada mesela Gizli Bahçe diye bir tane bölümüm varmış. Bunu alabilirim. İsmini kopyalıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu başından sonuna kadar e, atlamadan izlerseniz sizin için daha faydalı olacaktır. Çünkü bazen bazı yerlerde değişiklik falan yapabiliyoruz. Ya da önemli şeyler söylüyorum. Kaçırıyorsunuz. Sorularınızda da aynı şeyleri soruyorsunuz bazen. Sonraki bölüm tamam. Bu da açılsın dedik. Şimdi bunu kapatabilirim. Ekranımı kaydedeyim. Buradan da görüntülü yapayım. Kaydettikten sonra ne diyorduk? Export to Engine. Tamam. Başarılı. Burayla işim kalmadı şimdilik. Yine de simge durumuna küçülteyim. Şimdi Game S D K'yı açıyoruz.
Game S D K zaten, e, bu bin altmış dört ise bin altmış dört içerisinde vardır. bin otuz iki ise sizinki bin otuz iki içerisinde yine vardır. Daha önceki derslerde göstermiştim onu. Arkadaşlar öncelikle benim grafik kartım kötü olduğundan dolayı sorun çıkarmaması için ben bunu düşüreyim. Şimdi single player diyorum. Ben hangi bölümü yapmıştım ki? Hmm, bakın başlarında bunun U I da varmış. İnşallah bölümler arası geçiş yapar. Yoksa bunu da koymak zorunda kalırız. Ama dikkat etmemiştim. Evet. Bölümümüz açıldı. Adam burada öldürdük. Görev tamam diye yazdı. Ekran karardı. Ve gördüğünüz gibi ikinci levele kendisini aktarıyor. Tabii ki oraları biraz daha görsel hale getirebilirsiniz. Bir kamera efekti falan verebilirsiniz. Hani kamera, dış kamerayı alıp yukarı doğru, e, geçebilir. Ki onu sanıyorum onun eğitimini yapmadım ama ileride onu da gösteririm. Mesela oyun başlarken falan o güzel oluyor gerçi. Beklemeye devam ediyoruz. Ve gördüğünüz gibi ikinci level başladı. Oyuna direkt olarak oyuncuyla başlamak zorunda değilsiniz. Gördüğünüz gibi direkt bir araç içerisinde de başlayabiliyorsunuz. Onu da daha sonradan belki gösteririm. Eğer soru gelirse tabii ki, yani ihtiyacınız varsa gösteririm. İhtiyacınız yoksa böyle derslerde çok da gerek yok. Gördüğünüz gibi ikinci bölüm geldi. Evet. En basit yöntemiyle böyle. Yine farklı efektler falan verebilirsiniz. Bölümlerinize devam edebilirsiniz. Çok fazla uzatmaya gerek yok bu dersi. Kısa bir ders oldu ama, e, çok fazla işinize yarayacak bir ders bu.
Ee, dediğim gibi diğer dersleri öncelikle seyretmenizi öneriyorum. Çünkü dersler arasında bazı şeyleri bildiğinizi varsayarak dersler arasında geçiş yapıyorum. Zaten e, dikkat ettiyseniz hani ders bir, ders iki diye sırayla yaptım. Sorularınız olursa ya da işte ben şunu öğrenmek istiyorum derseniz kesinlikle yorum bırakın. E, çünkü belli bir sıralama yapıyorum. Bazen sıralamada çok fazla soru gelirse o dersi ön plana atıyorum. Daha kısa süre içerisinde hazırlamaya çalışıyorum. Herkese iyi oyunlar dilerim. Hoşça kalın.